Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Şimdi bebek ses verecek. Hadi bakalım. Söyle. Pislik herif, söyle. Bas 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 bas. Hadi. Oğlum hadi. Vakitler alıyor. Bas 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 bas. Dur. Allah kahretsin. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi şu kapıyı kıralım. Ve merdivenlerden gidelim. Evet arkadaşlar, buradan geldim. Şöyle gidelim. Çat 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 çat. Koş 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 koş. Daha halat çekme lan var burada. Allah kahretsin. Oha, ne yazıyor lan o karşıda? Tos mu? Ne diyor lan o? İn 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 in. Allah kahretsin. Burayı kır. Bir yere gideceğiz. Allahu Ekber. Allah, buraya attılar beni. Nereye geldim lan? Burası ne böyle? Şuradan gitsem. Burayı doğru kapıyı bulamam. Doğru kapıyı bulasa kadar dur. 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 Allah. Ekmek veriyor lan. Oo, yemek. Oha, elbiseyi lan verdi lan. Oo, iyi lan. Pantolon istemem. Of be, ne oldum be. Üf, şuna bir halime bakın ya. Şu halime bakın. Vallahi oyunu kazandım. Lay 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 lay, 1 milyon dolar benim. Hadi bakalım yatakhaneye gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şunları kır kır kır. Şunları al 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 al. Evet arkadaşlar, şunların hepsi benim oldu. Hepsi hepsi hepsi, gel bakayım buraya. Şunları del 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 del. Allah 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 Allah. Bravo. 1 milyon doların sahibi oldun. Ne sandın oğlum, bizim ailemiz kocaman, biliyor musun? Biz 25 abone olacağız, biliyor musun? Allah. Ayağım acıdı. Ay. Evet arkadaşlar, elmasları aldım. Şimdi bunlarla ne yaparım ki? TikTok'a video mu atsam ki? Yok be. He? Yeni oyuna hoş geldin. Lan bırakın beni. Hayır. Yardım edin. Ha? Ha? Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Oğlum ben buraya nasıl geldim? Bir üstündeki elbise benim elbisem. E oğlum, benim üstümde yeşil bir elbise yok muydu? Aa. Oyundan geçtik. Yes yes yes, oyun kazandık. Ama 1 milyon dolarım nerede benim? Bir de bu cam niye kırıldı benim? Neyse, şu evimde sandığımdadır kesin. İyi de arkadaşlar, sandığımda yok. Nerede lan bu? Elmas fabrikasına varıp gelsem nasıl olur ki? Olur ha. Evet arkadaşlar, elmas taşını alıp geldim fabrikaya, gördüğünüz gibi. Şimdi şunun içine koyacağım.
Hı? Bir şeyler oldu daha yeni. Koy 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 elmas taşını. Hadi ol bir şey. Paranız kasada. He? Abo, 16.000 var. Abi çok iyi. Von oldum, von von. Milyar demiyorum, von. Vay anasını be. Dünyanın en zengin adamı oldum oğlum. Gel lan buraya. İyi ki bu oyuna katılmışım be. Ama şekilden çok korktuydum. O kadar da değil ya. Şekil bayağı iyiydi. Abiler çok güzel vonlar kazandım yemin ederim ya. Şunların haline bir bakın ya. Von kazandım resmen ya. Elmas fabrikasındaki kadar para kazandım yemin ederim bak. Hadi bakalım 49. Daha da yok mu lan? Oo, burada daha var, ağzını kırayım. Para bitmez mi? Von lan burası. Von von. Kesinlikle elmas fabrikasına gitmiştir. Çünkü elmas olan yer bir bizim şehirde burası var. Şunları da al. Hadi oğlum. Hadi hadi. Kiş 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 kiş. Şunu da atalım. Şöyle hop hop, hadi git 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 git. Evet. 6000 wonu şu an hesabımda. Bankaya şimdi giderim, bunu hesabıma bir yatırırım. Para para demem. Hadi bakalım.
Ben kimsesizim. Benim annem babam yok. Sadece siz varsınız. Ne olur bana abone olun. Beni mutlu etmek istiyorsanız bu kanala abone olun. Ben sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, üstümdeki elbise şu an çok pahalı. Üstümdeki elbise şu an, bu elbise çok pahalı ve karşı şeyde onu çok özlemişim. Yemin ederim şehrimi çok özlemişim. Bir an gözlerimi açtım. Oyundayım. Ne yapayım? Ama vonları von ettim. Ve bu yarışmaya katıldım. Ve bir sürü para oldu. Hadi gelin ben size her yere dağıtacağım. Şimdi Kerem komiserlerimle buluşacağım. Sizi çok seviyorum. Burada videonun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bye bye. Arkadaşlar, o kimse çocuğu da yardım etmemi istiyorsanız ya da evlatlık etmemi istiyorsanız evlatlık et ya da etmeyin yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.